Ya hadi. Acıktık. Olmadı mı Mesut daha?
Ee, pişiyor baba, pişiyor. Çiğ çiğ mi yedirelim ya? Tamam, tamam iki dakikada. tamam.
Cevap verme.
Tamam, tamam.
Sen eskiden daha seri pişirirdin. Baba bu yaşlandı vallahi bak. Yaşlandı ha.
Kendimize yeni bir mangalcı bulmamız lazım Hüsnü.
Ben talibim.
Aman diyeyim kardeşim, aman. Aman aman aman.
Abi tahtın sallanıyor abi, duydun mu?
Duydum duydum. Cemal vermeyeyim odunu ha.
Yok yok, kimse bir şey demedi. Sen sen işine bak canım benim. Mesut acıktık vallahi açlıktan öleceğiz.
Tamam tamam Alın o zaman.
Hadi. Ha oldu mu?
Al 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 şunu al.
Tamam.
Misafirlerimiz gelecek daha.
Rıza Baba kaç kişi gelecek?
İki herhalde. Bizim enginler kilit. Bunlar çalışıyorlar, yoklar.
Tamam.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
İlk parti geldi ya şuradan.
Abi
Ya destek lazım olursa ararız dedi.
Koy koy.
Ama dur bakalım.
Abi kesmemi ister misin?
Yok yok yok.
Koy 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 koy. Bu sizde kalsın.
Tamam. Hakan.
Erken toparlanan gider desteğe. Fazla yayılmayın ha.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şunu
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol. Mazlum, Mazlum. Şu tatlıları versene Mazlum'a.
Mazlum.
Onları nereye oturtalım şimdi ya?
Heh, tamam buraya
Buraya buraya tamam.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Buyurun buyurun. Siz böyle buyurun.
Nedim Nedim gel böyle gel.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun şöyle. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Selin ben.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rıza Baba. Meşhur Rıza Baba.
Merhaba, merhaba.
Aydan. Telefonda konuşmuştu.
Aa evet, evet hoş geldiniz. Ağır misafirimiz var galiba ha? <laughs>
Hem de nasıl?
Tebrik ederim evlat, tebrik ederim.
Sağ ol Rıza Baba.
Usta! Hadi ya.
Sana sucuk atıyorum, sucuk.
Ha, tamam, Bekleyebiliriz o zaman.
Sana sucuk. Ha.
Tavuklardan verin.
Çıkarsana üstünü ya.
He çıkarayım.
Sıcak burası.
Cemo, tavuklardan verin oğlum bu tarafa.
Hemen getireyim.
Ben de severim.
Geldi geldi. Hızlı geldi.
Abi hadi kırmızılar da hadi kırmızı etleri de abi. Abi tavuk da tavuk.
Gel gel gel.
Tavuk oldu.
Hadi abi. Yeter ben. Şşş. Sucuk ver bana, sucuk, sucuk, sucuk ver. Sucuk ver bana.
Attım attım attım. Attım lan. Gel gel. Döndüreyim bunları ha.
Rıza babacığım bir eksik var mı?
Yok evladım, sağ ol, sağ ol, sağ ol hadi.
Afiyet olsun cümleten.
Sağ ol, sağ ol.
Ya size alsanıza.
Ben şey etmeyeyim ben. Afiyet olsun size.
Çok güzelmiş burası abi.
Vallahi burası bizim sığınağımız gibi.
Ay, çok zor geçiyor son günler ama çok şükür az kaldı.
Seviyoruz.
Nasılsınız efendim? Rahat mısınız? Löp löp yuttunuz tabii etleri. Çayınızı kahvenizi de içtiniz. Oh! Ben de kendime tost yaptım. Sana da yapayım mı? Belki doymamışsındır.
Ulan helvanı kabul içeride, helvanı yürü git.
Onu da yersin sen.
Kaçıncı ay?
Sekiz.
Sekiz. Aa, bir şey kalmamış ki.
Sorma. Yormaya başladı ama artık. Dayanırım inşallah sonuna kadar.
Dayanırsınız, dayanırsınız. İsmi belli mi?
Var bir iki isim. Efsun olacak herhalde.
Ay maşallah, sağlıkla gelsin.
Adıyla yaşasın inşallah.
Amin.
Sende kaç tane var abi?
Evet evet, beş tane bizde var ama bizde.
Heyecan var tabii, değil mi?
Eh, biraz biraz başladı.
Ezgi, bir gelsene.
Ne oldu?
Gel gel.
Ne oldu?
Herkesin keyfi yerinde.
Evet. Ne güzel oldu bu gece, değil mi?
Bence daha güzel olabilir.
Nasıl?
Hadi kaçalım.
Ne diyorsun Cemal? Yani ayıp değil mi?
Bence değil. Koyu sohbet dönüyor içeride. Anlamazlar bile gittiğimizi.
Öyle mi diyorsun?
Hadi.
Davetin için teşekkür ederiz Rıza Baba.
Biz hep buradayız, bekleriz.
Sağ ol. <laughs> Eyvallah.
Gidin gidin. Gençler.
Savcı da anladı işin içinde olmadığını Ezgi'nin. Çok zorlanmadık aslında baba, bakma.
Senin için öyledir de beklemek yoruyor insanı Nedim. Sen bilirsin bunu.
Orası öyle tabii, haklısınız.
Tarık'a bak ya. Gider ayak yakıyordu bizim kızı.
Onun yakmadığı yer mi kaldı?
Hüsnülerle çok uğraştı Tarık. Kurye yani.
Dosyalarda gördüm biraz. Büyük geçmiş olsun abi.
Sağ ol kardeşim, sağ ol. Geçti çok şükür.
Bundan sonra davaymış, öyle asılı manyakmış falan istemiyorum çocuklar. Duydunuz mu? Trafik cezası bile yemeyeceksiniz ona göre. Ömrümüzden ömür gitti ya. Yeter be.
Adam gibi memuriyetimizi yapalım değil mi baba? Sabah dokuz, akşam altı. Ha?
Ya o kadar değil ya. Rıza Baba nefes aldırır mı sanıyorsun?
<laughs> Aldırmam, doğru, aldırmam.
Ama bir daha başımız derde girerse kimi arayacağımız belli.
Siz bu kadar sevmezsiniz avukatları, hayırdır?
Yok canım. Niye sevmeyelim?
Hem sen eski arkadaşmışsın. Mesut'la tanışıyormuşsunuz galiba, değil mi?
Yani tanışmak mı derin onlara bilmiyorum da işte.
Bir sıkıntınız yok değil mi ha? Mesut?
Nedim?
Yok baba, estağfurullah.
Benden yana zaten yok. Olsa olsa biraz mahcubuzdur Nedim'e.
Hayırdır? Nedir ki mesele?
Geçmiş gitmiş boş ver.
Evet evet bence de.
Lütfü Bey'den hatırasın aslında sen de. Babamdan.
Hmm. Allah rahmet eylesin. O zaman davalar falan vardı. Ne oldu onlar? Borç harç falan kalmıştı.
Kaldı. Reddi miras yapar kapatırdık ama ben istemedim. Zaten gururu kırılmış, gitmiş adam. Babamın arkasından konuşmasınlar dedim.
Yani?
Ödedim hepsini. Son sınıfı uzattık biraz. Üç sene daha koyduk okulun üstüne. Çalıştık. Taksicilik, işporta, pazarcılık ne ararsan. Kapattık. Sonra da diplomayı aldık. Sıvadık kolları, ne yapalım?
Başkası yapmaz vallahi kolay kolay.
Aynen. Helal olsun.
Vallahi bilmiyordum.
Rıza Baba, biz müsaade istesek.
Heh.
Sabah erkenden duruşmam da var. Aydan'ı da fazla yormadan biz gitsek.
Hay hay. Nasıl isterseniz tabii. Ayağınıza sağlık evlat, sağ olun.
Nedim, biz buradayız ha. Aklında olsun. İstediğin zaman bekleriz yani.
Eyvallah, eyvallah.
Hadi.
Peki,
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de.
İyi akşamlar.
Güle güle, güle güle.
Baba.
Canım, görüşürüz.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.